Eski Yunan mitolojilerinin felsefi bir düşünceye doğru evrilmesinde Orfiyus kültünün önemli bir yeri vardır. Çünkü Orfiyus tüm tanrıların adını saydı. Ama onların tek ve aynı tanrı olduğunu söyledi. Tanrı işlerine göre isim alıyordu. Kudretten bahsettiğimizde ona Zeus diyorduk. Ölümden bahsettiğimizde Hades. Eğlenceden bahsettiğimizde Dionysus. Aşktan bahsettiğimizde Eros. Yaratmaktan bahsettiğimizde Gaia ve adaletten bahsettiğimizde Themis oluyordu. Tıpkı Hristiyanlıkta tek cevher olan Tanrı'nın üç hipostasise veya şahsiyete sahip olması gibi. Bu anlatı Yunan mitolojisinin M.Ö. 5. yüzyıldan itibaren bir metafiziğe doğru dönüşümünü anlatıyordu. Orfiyus bir tarikat kurucusudur ve tarikatını M.Ö. 5. yüzyılda Trakya'da kurdu. Zaman zaman Yunanistan'a ve İtalya'ya geçti. O aynı zamanda bir müzisyen, kahin ve büyücüydü. Tarikatta Orpheus'un tarıyla çaldığı müziği ve söylediği şiirleri kutsal sayılıyordu. Daha da önemlisi Orfik kültürde mitolojilerde olmayan bir yön vardı. Orpheus, Musaios ve diğer ozanların rapsodları bir tanrı vahyi gibi sarsılmaz bir öğreti olarak görülüyor ve bu öğretiye dinsel bir dogma gibi inanılıyordu. Orfizm mistik yani gizemci bir öğretiydi. Aynı zamanda ruh ve beden ayrımını ilk kez onlar ortaya atmıştı. Ancak mistik ve dini düşüncelerini yine de mitolojik bir anlatıyla ifade ettiler. Orpheusçular insanın kökenini Tanrı Dionysus mitine bağladılar. Bu mite göre Tanrı Dionysus bebekken bedeni Titanlarca parçalanmış, bunun üzerine Zeus Titanları şimşekleriyle cezalandırmış, Dionysos'un parçaları ile Titanların küllerinin karışmasından insan ırkı doğmuştur. Buna göre Dionysus yok olmamıştır ve insan ırkının tamamında yaşamaktadır. İnsan içinde hem Dionysos'tan gelen iyiliği hem de Titanlardan gelen kötülüğü barındırır. Bu nedenle Orfik inanca göre insan, iyilikle kötülüğün karışımı olan bir varlıktır. Ruh öldükten sonra başka bedene geçer. Ancak kurtuluş için ruhun dünya hayatında arınması gerekir. Bu arınma dini tapınma ve inzivaya çekilmekle mümkün olabilir. Kurtuluş Dionysos'un bedeninde bütünleşmekle mümkün olur. Orfik inanç, ruhu arındırmaya ve titanik unsurlardan temizlenmeye yönelik bir hayat tarzı önerir. Ruh insan bedeninde mezardadır, hapistir. Bu mezardan kurtulmak için arınmak, arınmak için ahlaki bir hayat sürmek ve bedensel diyetler uygulamak gerekir. Orfikler, ruhun ölümden sonra sorgulanacağına, yeni bir bedenle tekrar dünyaya geleceğine Üç kez iyi hayat sürenlerin bu döngüden kurtularak özgürleşeceğine inandılar. Orfik anlatıların derin simgesel anlamları vardır. Dionysus'un parçalanması ve tüm doğa varlıklarına karışması, tüm varlığın temelinde esasında evrensel, tanrısal bir ilkenin bulunduğuna işaret ediyordu. Daha da önemlisi, doğadaki çokluğun gerisinde bir birlik buluyor ve bu çokluk dünyası düzen ve ahengini bu tek olan şeyden alıyordu. Tanrı Yunan mitolojisinde ilk defa bir yaratıcı ve ilk neden olarak sunuluyordu. Zeus vardı önce. Zeus'tur yıldırımların sahibi. Zeus'tur her şeyin başlangıcı, ortası ve yaratıcısı. Orpheusçu tanrı bilgisinin önemli bir özelliği, mitsel tasarım tarzından uzaklaşılmaya başlanmış olması, tanrı bilime kapı açması ve bir felsefe halini almaya çalışmasıdır. Orpheusçu teologlar tüm çabalarına rağmen mitsel düşünme tarzından kurtulamamışlardır. Ama mitolojilerin kaba, antropomorfik inanç dilini saf kavramlara dönüştürmeye çalışmışlardır. Böylece mitostan logosa yönelişin en önemli dönüm noktalarından biri Orpheusçu inanç olmuştur.